YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kuveyt Türk Mobil kredi başvurusu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Kuveyt Türk Mobil'de oturum açtıktan sonra sol menüden finansman başvurusu kısmından krediye başvurabileceksiniz. Yani Kuveyt Türk Mobil'de siz bir kredi ihtiyacınız var diyelim. Buna finansman denmektedir. Finansman başvurusunda bulunmanız gerekiyor. İşte ev finansmanı, ihtiyaç finansmanı ya da araç finansmanı gibi farklı kredi versiyonları bulunmaktadır Kuveyt Türk Mobil'de. Hangisi sizin ihtiyacınız doğrultusundaysa ona göre bir finansman yani kredi başvurusunda Kuveyt Türk Mobil uygulamasında yapabilirsiniz. Önemli olan ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmektir. Bu sayede Kuveyt Türk Mobil'deki kredi başvurusunu gerçekleştirebileceksiniz. Buradan işte uygun bulunursanız kredi alabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.